Gonca. Ah, seni gördüğüme o kadar sevindim, o kadar sevindim. İyi ki geldin, iyi ki.
Aynen, aynen Güldal'cığım.
Ah.
Aşkım e, yanındaki kim o senin?
Hangi yanımdaki?
Biriyle gidiyordun sen. Bir kadın. Duygularımı bazı noktada bastırabiliyorum. Ee, biraz susmasını söylüyorum. Şu an senin sıran değil. <laughs> Genelde aklımla daha hareket etmeye çalışıyorum. Ya ne var ya, ne posta koyuyorsun Allah Allah. Bir müvekkilimle görüştüm, işim bitti. Sonra da geleyim sevgilimi göreyim dedim. Bir de fırça yiyorum, haberli gelecekmişim.
Özür dilerim, moralim çok bozuk.
Hayret bir şey.
Ya sen bilmiyorsun.
Sevilmişti bir anda. Onda da onu hissetmiştim. Yine benim için çok zorlayıcı, hiç yakın olmadığım bir karakter. Ee, zorlamayı seviyorum e, kendimi. O zaman da çok iyi e, olduğunu düşünüyorum. İyi şeyler, daha iyi şeyler çıkıyor ortaya sanırım. Vallahi bak bir gün benim elimden bir kaza çıkacak. Ciddi söylüyorum, ben senin bu abini öldüreceğim. Vallahi diyorum bak. Öldüreceğim, elimde kalacak. Parçalayacağım ya. Ee, bizi büyük sürprizler bekliyor bence ikinci sezonda.